Herkese Eskişehir'den günaydın arkadaşlar. Sınavlarım dolayısıyla bu hafta sonu yine Eskişehir'deyim.
kırk dokuz olan İstanbul yönüne gidecek yüksek hızlı tren beş numaralı perondadır. Hareket saati yedi kırk dokuz olan İstanbul yönüne gidecek yüksek hızlı tren.
Şu anda konuk evine geldim. Nefes nefese kaldım. Biraz hızlı yürüdüm köpeklerden dolayı. Yaptım otele. Üçüncü kattaymış odam. Şu anda oraya çıkıyorum. Şöyle her şeyi bir açayım. Ee, daha şu an ben de sizinle birlikte görüyorum. Böyle girişte banyo var hemen. Ee, misafirhaneden bence de daha lüks, daha güzel ve daha konforlu gibi duruyor. Asansör olması da bir artı. Şöyle temiz. Şöyle burada da e, bir duşakabinli küvet var. Klozet. Gayet temiz. Bir tane su. Ücret. Şöyle burayı da göstereyim. İki yataklı dolabı var. Çalışma masası. Işığı da şu an için gayet iyi duruyor. Belki kütüphaneye de gitmeyebilirim. Yunus Emre Kampüsü'nde burası Eczacılık Fakültesinden girince sağ tarafa doğru yürüdüğünüzde konuk evine ulaşabiliyorsunuz. Gayet sıcak ve güzel. Bakalım kaloriferleri de kaloriferleri de bayağı iyi yanıyor. Hatta şöyle şuradan da bahçesi de gözüküyor. Bir açayım. Ee, göstermiştim galiba daha önceki videolarımda Japon bahçesi. Buradan. Burası bir fakülte galiba. Şurası derslikler var. Şimdi manzarası Japon bahçesinin e, göl olan kısmına bakıyor. Şu şekilde.
Çok güzel. Şurası da şurada gözüken Acıbadem Hastanesi. Çok güzel. Şu anda bir şey annem gelecek. Onlar on buçuk gibi geliyor. Şöyle çay var. Fakülteye doğru yürüyeceğim bakalım. Konuk evinden fakültede altı dakika kadar falan. Şurası müze. Şu bina. Çağdaş Sanat Müzesi'ymiş. Okulun içinde müze var. Şurada coffee shop'lar var. Şöyle bu binada personel lokali. Sınava da yarım saatten az kaldı. İnşallah başarılı olurum. Çünkü aşırı zorluyorlar ve geçmek çok zor gerçekten. Ne kadar güzel bir yol. Sanki e, okul değil ama küçük bir köy. Tatil köyü gibi. Şuraya bakar mısınız? Burada da böyle heykeller falan var. Şurası eczacılık kapısı. Normal tramvay durağının olduğu. Ee, Eczacılık Fakültesinin binası da tadilattaymış. Zaten çok eskiydi. O yüzden ön kapısı kapalı dediler. B kapısından gireceksiniz dediler. B kapısı neresi onu bilmiyorum. Bir de şu an onu arayacağım. Sınava da on beş dakika kadar kaldı. Eczacılık Fakültesi de bu bina. Aa, baya baya tadilatta. Galiba dönmeyip de şöyle düz gideceğiz. Çünkü buraya da insanlar geliyor. Evet, şu da hocamızın arabası olduğuna göre buraya geldi. Demek ki doğru kapı burası. Evet, kapı açık. Okulun arka tarafıymış. Tam binanın arkası.
Evet, sınavlarım bitti. On buçukta başladı, on bir buçukta bitti iki sınavımda.
Serada yetiştiriyorlar da şimdi şeyde dışarıda şey yetiş. Simincim ben şey montumu alacağım odadan. Hemen ineceğim aşağı. Ne taraftan geçeceğiz?
Herkese tekrardan merhabalar. İki gündür sınavlarımdan dolayı, yoğunluktan dolayı pek konuşamadım. Hatta hiçbir şey de çekemedim. Ee, konuk evinden çıktım. Şu şekilde bir gece için ödediğim ücreti de paylaşayım. yüz elli T L ödeme yaptım. Arkadaşlarım aradıkları için, e, videoyu kapatmak zorunda kaldım. E, dediğim gibi yüz elli T L ödeme yaptım. Gayet temizdi. Kahvaltısı, e, çekebildim mi bilmiyorum. Şu anda hatırlamıyorum da pek. Şu taraf kütüphaneye gidiyor. E, hatta oradan gidelim, size taş binayı da göstereyim. Dönmüyormuş. E, kahvaltısı gayet güzel. Odaları temiz. Gördünüz zaten. Şöyle bu taraftan geçip, e, size taş binayı göstereceğim. Taş binada akşamları, öğlenleri, hafta içinde, e, yemek yiyebileceğiniz yine böyle kamu, kamuya ait bir restoran. Yemekleri gayet güzel, fiyatları uygun. Bu taraf kütüphaneye doğru gidiyor. Şöyle burası yüksek okulmuş ama meslek yüksekokulu. Binaları çok güzel değil mi ya? Mimarisi, taşları sanki Londra'da yürüyormuş havası veriyor. Taş bina dediğim restoranda burası. Şöyle. Bu tarafta da yine, e, kafeler falan var. Tramvay. Tramvay da kafe olarak kullanılıyor bu arada. Kafe. Hatta şu binada kütüphane binası.
Böyle bu taraftan da A yüz bire ve kafelerin olduğu alana gidiyoruz. Şurası da yemekhane. Böyle burası da, e, şurası yemekhane girişi. Hafta içi açık sadece. Burası da kafelerin olduğu alan yine. Burada bu kalemin kafe var. Hatta kafenin yanında da e, A yüz bir var. Okulun içinde evet A yüz bir var. Şimdi ben hızlıca eczacılık kapısına yürüyüp oradan tramvaya bineceğim çünkü. Ee, normal ana kapıdan, Yunus Emre kampüsünün giriş kapısından tramvay hemen yok. Yürümek gerekiyor. Saat üçte de trenim olduğu için yürüyemeyeceğim. O yüzden eczacılık kapısından tramvaya binip çarşıya gideceğim. Oradan temiz iş e, kuru kahve var. Yine orada çekerim. Oradan Türk kahvesi alacağım, meşhur. Ee, sonra da Balıkesir loru varmış. Onu alacağım. Sonra da zaten hızlı tren saatim geliyor. Görüşmek üzere. Yazın buralar su e, doluyor. Çok güzel. Şöyle baston güller falan var. Park gibi, sanki okul değil. Ee, böyle fakülte var mı? Kampüs Türkiye'de. Galiba sadece burası var. Yazın da burayı böyle çekerim. Ee, burası da Doktorlar Caddesi. Şurası meşhur Karakedi çizmecisi. Ay Karakedi çizmecisi diyorum, Karakedi bozacısı. Doktorlar Caddesi'nde. Biraz yoruldum, tramvay çok kalabalıktı, oturdum dinleniyorum. Ben buradan kahveciye yürüyeceğim. Uzun zamandır, neredeyse bir yıldır buraya da gelmiyordum. Ha, buraları boyamışlar.
Hem gondola karşı.
Bin lira nasıl?
Burası da e, Eskişehir'in Bedesten Çarşısı. Şimdi Kahveciler Sokağı'na gidiyorum. İnşallah bulabilirim. Yerini de tam bilmiyorum aslında. Burası da Kahveciler Sokağı. Buradan alıyordum normalde de. Buldum. Evet, kahve aldım. Kahveciler çekmiştim sanırım. Ee, şurası Kahveciler Sokağı. Burası da Hamam Yolu Caddesi, Eskişehir'in meşhur. Şimdi tütsü falan aldım yeşil çayla. O kadar güzel kokuyor ki. Ee, buradan da Balıkesir loru alacağım. Ha, minik hayvancıklar. Hamam Yolu Caddesi'ne oturdum. Şöyle peynir aldığım yere. Yerin karşısına doğru. Yoruldum. Trenime bir buçuk saat var. Sırtımdaki çantam aslında hafifti. İçinde hiçbir şey yoktu. Ama şu anda yorgun olduğum için galiba çanta çok ağır geliyor. O yüzden oturdum birazcık dinlenip. Zaten bir buçuk saat var. Şurada bir yerde bir kahve falan olsaydı çay içecektim ama o da yok. Bedesten gibi bir yer burası. Birazdan tekrardan kalkıp belki bir kahve bulurum. Hamam yolundan kahvecilerden çıkınca böyle değişik bir yere geldim. Buraya ben de ilk defa geldim. Ha, buradan da geçiyor. Değişik bir yere gelmemişim. Arka tarafa çıkmışım. O zaman şöyle gitmem gerekiyor. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Bu haftalıkta Eskişehir turu, Eskişehir macerası sona erdi. üç Aralık'ta yine geleceğim mecburen. Dersim var. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Ocak iki bin yirmi üç ayındayız aslında. Daha önceden de çekmiştim iki üç ay önce yaklaşık. E, yine sınavlarım dolayısıyla gelince tekrardan bu farklı odayı da çekmek istedim. Çünkü bu oda e, Anadolu Konuk Evi'nin en geniş, en rahat odasıymış. O şekilde verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Hiç beklemiyordum yani bu odayı vermelerinde. Şöyle e, oda turu yapmak istedim yine. on üç Ocak'ta girdim, on beş Ocak'ta çıkacağım. Zaten sizinle fiyatları, her şeyi vesaire paylaşıyorum. Böyle bir lavabosu var, geniş, temiz gayet. Ee, burada duşakabin, küvet, yine klozet. Şöyle burayı kapatalım. Burada bir boy aynası var. Daha ben de yeni giriyorum. Odaya yerleşmedim bile. Yerleşmeden sizlere çekmek istedim. Aynası, televizyonu, e, şurada buzdolabı var. Buralarda seccade falan olması lazım normalde tek kişilik odalara. Evet, burada da var. Katıyorlardı. Şuraya valizimi yerleştireceğim. E, bu şekilde burası dolaplar. E, camdan da gö- göl manzarası göstermiştim daha önce. Japon parkına bakıyor. Ve ormanlık alan. Çok da sessiz. Tek kişilik bir koltuk var orada. Şöyle. Çok da rahat. Şurada ne varmış bakalım hemen. Burası boş. Böyle açmıştım buraları. Burada da e, üç kapılı bir dolap var. Bu kısmında yine kasa var. Burada da böyle askılıklı ben montumu astım. Yedek yastık koymuşlar iki tane. Bu şekilde dolapları var. Geçen geldiğimde e, söylemiştim yine tek gece için. Tek gece iki gündüz yüz elli T L vermiştim. Bu defa e, hem bu gece kalacağım hem de yarın gece kalacağım. Pazar e, günü öğlen çıkacağım. Cuma günü öğlen geldim şu an. Cuma saat öğlen. Bakalım ne kadar vereceğim. Yine çıkışta onları da size paylaşırım. Şimdilik görüşürüz. Dışarıyı çekmedim, bir de onu çekmek istedim. Şöyle açalım.
Şöyle. Köşeden.